Merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan. Ülkemizde her yıl 1 milyon 400 bin kadar doğum gerçekleşiyor ve son zamanlarda sağlıksız beslenmeye bağlı olarak da anne bebek ölümleri sıklıkla artıyor. Şimdi özellikle gebelik öncesi dönemde ve gebelik döneminde sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmek hem anne sağlığı hem de bebek sağlığı açısından çok önemli. Burada özellikle gebelik döneminde annede ülkemizde çok sık görülen demir eksikliği dediğimiz kansızlık, anemi oluşabiliyor. Yine aynı şekilde kan hücrelerinin yapımında gerekli olan folik asit yetersizliği oluşabiliyor. Hareketlerde gerekli olan kalsiyum yetersizliği oluşabiliyor. Bu gibi vitamin ve minerallerin yetersizliği de bebekte ve annede kalıcı hasarlara neden olabiliyor. Yine aynı şekilde yetersiz beslenmeye bağlı olarak bebekte düşük doğum ağırlığı, beyinde hasar gelişiminde görülebiliyor. Özellikle anne adaylarının günlük en az 2-3 porsiyon süt ve süt ürünlerinden tüketmesini öneriyoruz. Özellikle burada çiğ süt ürünlerini tüketmemeleri gerekiyor. Çünkü hamilelik döneminde vücut bağışıklığı çok düşük ve mikroplara karşı da daha açık hale gelmiş oluyor. Bu neden çiğ süt ürünlerinin açısından, mikroplar açısından tüketilmemesi lazım. Pastörize süt ürünlerinin tüketilmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde burada kırmızı et tüketimi biraz daha kısıtlıyoruz. Hayvansal yağları biraz daha kısıtlıyoruz. Bitkisel yağlara, et, tavuk, balık gibi kırmızı olmayan diğer et ürünlerine yönelebiliyoruz. Ayrıca burada anne adaylarının taze meyve sebzeleri, kuru baklagillerden nohut, mercimek gibi daha düşük kalorili olanları tercih etmeleri gerekiyor. Bunun dışında günlük en az 8-10 bardak da su içmeleri lazım. Dediğim gibi bebeğin sağlığı açısından da annenin beslenmesi çok önemli. Çünkü anne ne yerse olduğu gibi bu bebeğe aktarılıyor ve bebek aslında bu noktada anneyi sömürüyor diyebiliriz. Yani anneden alacağı tüm vitamin, mineralleri almış oluyor. Normal zamanda anne ne kadar besleniyorsa bu tüketimi biraz daha arttırması lazım. Yani bir yumurta tüketiyorsa ekstradan bir yumurta daha tüketmesi lazım. Et ve et ürünlerini biraz daha arttırması lazım ki hem kendisi hem de bebeğe yetebilecek kadar günlük enerjisini almış olsun.